Herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlere sünnetin risklerinden bahsetmek istiyorum. Aileler sünnet işlemini kabul ederken belirli bir risk paketini de kabul etmiş olurlar. Ancak bu risklerin ve risk oranını belirleyen unsurların neler olduğunu bilmeleri en doğal haklarıdır. Sünnetin olası riskleri arasında kanama, enfeksiyon, yarada yapışma ve daralma, hatalı kesim, eksik kesim, pipiye veya idrar yoluna zarar vermek sayılabilir. Sünnetin risk oranı yapan kişinin tecrübesine, sünnetin yöntemine ve çocuğun yaşına göre değişiklikler gösterir. Sünnet yapan hekimin tecrübesi risk oranını en çok etkileyen önemli unsurlardan biridir. Tecrübesiz ya da bilgisiz kişilerin yaptığı sünnetlerden sonra tıbbi sorunlarla karşılaşma riski çok daha yüksektir. Özellikle kanama, pipiye zarar verme ve yetersiz kesim gibi komplikasyonlar tecrübesiz kişilerin yaptığı sünnetlerde daha fazla görülür. Sünnetin tekniği risk oranını etkileyen diğer önemli bir unsurdur. Dikişli ve plastik klipsle yapılan sünnetlerin risk oranları oldukça farklı. Dikişli sünnetin riskleri farklı araştırmalara göre %2 ila 10 arasında değişmektedir. Plastik klips yöntemiyle yapılan sünnetlerde ise toplam risk oranı %2'nin altındadır. Kanama sünnetin en sık karşılaşılan komplikasyonudur. Kanama dikişli sünnetlerden sonra %5 ila 10 arasında görülür. Ancak plastik klips yöntemi kanama riskini oldukça önemli oranda azaltmaktadır. 2010 yılında yaptığım bir çalışmada, ki bu Pediatric Surgery International'da yayınlandı, plastik klips yöntemiyle yapılan sünnetlerde kanama oranı binde 4 olarak bulunmuştur. Bu rakam dikişli sünnetlere göre 10 ila 20 kat daha düşük bir orandır. Plastik klips yönteminde sebat etmemdeki en önemli sebeplerden biri de budur. Enfeksiyon sünnet sonrası görülebilecek diğer bir komplikasyondur. Sünnet sonrası enfeksiyon oranı tekniğe ve uygulayıcıya göre önemli farklılıklar gösterir. Dikişli sünnetlerden sonra bölgede açık yara olması nedeniyle enfeksiyon daha sık görülen ve önemli kabul edilen bir sorundur. Çeşitli çalışmalarda bu oran ortalama %4 civarındadır. Plastik klips yöntemiyle yapılan sünnetlerde ise o bölgede bir açık yara olmadığı için bu oran ortalama binde 5'tir. Yani neredeyse 10 kat daha düşük görülür.
Yeri gelmişken şunu belirtmek istiyorum. Plastik klipsle yaptığım sünnetlerden sonra hiçbir çocuğa antibiyotik başlamam gerekmedi. Yarada yapışma veya daralma sünnet sonrası görülebilen diğer risklerdir. Bunlar pipi etrafındaki kalın yağ dokusu nedeniyle görülen riskler olup sünnet yöntemine bağımlı değildir. Yani ister plastik klips, ister dikişliyle yapın, belli bir oranda yapışma ve daralma riski vardır. Bu riskleri en aza indirmek için sünnet sonrası birkaç hafta yaranın yakın takip edilmesi ve ailelere yara bakımı konusundaki önerilerin net bir şekilde anlatılması gerekiyor. Kanımca sünnet sonrası çocuğun takibi yapılamayacaksa sünnetin de yapılmaması gerekir. Pipiye veya idrar yoluna zarar verilmesi sünnetin nadir ancak en önemli riskleridir. Genellikle bu riskler tecrübesiz kişilerin yaptığı sünnetlerde karşımıza çıkıyor. Dikişli sünnetlerde makas veya dikiş gibi kesici ve delici aletlerin kullanımına bağlı olarak, yani tekniğin bir sonucu olarak daha sık görülüyor. Plastik klips yönteminde ise işlem sırasında kesici veya delici aletler kullanılmadığı ve geri dönüşü olmayan ani hareketler yapılmadığı için pipiye zarar verme riski neredeyse hiç yok. Bu yöntemde çizim üzerinden klips yerleştiriliyor ve kesim işlemi plastik üzerinden yapılıyor. Böylece pipiye zarar verme riski ortadan kalkıyor. Pipiye zarar verme riskinin neredeyse hiç görülmemesi plastik klips yönteminin en önemli avantajlarından biri kabul ediliyor. Sünnet yaşı risk oranını etkileyen diğer bir unsurdur. Büyük çocuk sünnetlerinde ortalama risk oranı %6'dır. Bebek sünnetlerinden sonra risk oranı çocuk sünnetlerine göre oldukça düşüktür. Kanama, enfeksiyon gibi risklerin toplamı bebek sünnetlerinde ortalama %1,5'tur. Yeni doğanlarda sünnetin riskleri çok daha düşüktür. Yeni doğan sünnetinin en fazla yapıldığı ülkelerden biri olan ABD'de 100 binden fazla bebeği içeren bir araştırmada toplam risk oranı %0,2, yani binde 2 bulunmuştur. Olası risklerin erken bebeklik çağlarında daha düşük olması bu dönemlerde sünnetin yapılması için önemli bir tercih sebebidir kanımca. Özetle sünnetin riskleri sünnet yaşına, tekniğe, ortamın hijyenine, yapan kişinin eğitim ve tecrübesine göre önemli farklılıklar gösteriyor. Kanama ve enfeksiyon gibi sünnetin en sık görülen riskleri plastik klips yönteminde binde 3'lere kadar düşmüştür günümüzde. Bu oran dikişli sünnetlerdeki risklerin yaklaşık 20'de 1 kadardır.
Tüm bu nedenlerden dolayı sünnetlerin ehil ellerde ve uygun bir yöntemle erken bebeklik döneminde yapılmasını öneririm. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.